Arabadan en son çıkan kazanır.
Evet arkadaşlar arabada en son çıkan kazanır ödüllü oyunumuzu başlasın.
Ödül ne?
Ödülü Onur söylesin.
Ödül 2000 dolar.
Kıyam.
2000 dolar.
Ne 2000 dolar. Hadi binin arabaya binin.
Hadi bak.
Ödülü arabada bakarız. Sizi de arabaya alalım Pınar Hanım.
Tamam.
Dur yavaş. Arkadaşlar arabaya herkes oturdu. E en son çıkan kazanır dedik ya.
Evet.
En son sen çıkacaksın.
Ben buna katlanamam.
En son ben çıkacağım.
Sen uydurdun bu challenge'ı katlanacaksın mecbur. Ben istememiştim ama sen bizi zorladığın için sen katlanacaksın.
Beni var ya Devran zorladı biliyor musun?
Evet.
Dedi ki arabada en son çıkan kazanır videosu çekelim.
Evet.
Arabada en son çıkan kazanır videosu çekelim. Çekelim de çekelim.
Evet, evet.
Çektik. Arabadayız şimdi. Hadi bakalım.
Ben çıkarım birazdan.
Sıkıldım.
Gerçek söyleyeyim ödüllü bu.
Arkadaşlar bakın kostümle geldim.
Tamam ödülü söylemedin ama ödül ne? Ödülü söylemedin ne olduğunu.
Ödül.
200 dolar.
Ödül.
200 dolar olmaz hayır.
Ödül 1000 TL.
1000 TL mi? Tamam.
1000 TL. Tamam.
1000 TL'yi de sen vereceksin bize.
Ben vereceğim.
Sen kaybetsen de alamayacaksın ama.
Ama yemin et.
Tamam.
Yemin et baba.
Yemin ederim. Söz.
Daha dakika bir gol bir ve baba sıkıldığı için hemen göstereyim şöyle. Gezmeye başladık.
Evet. Canımız.
Neden hemen sıkıldın?
Arkadaşlar.
Canı.
Neden hemen sıkıldın?
Devran'ın canı sıkıldı arkadaşlar.
Ar- arkadaşlar Onur'la biz kostüm giydik.
Devran'a suç atma. Evet bir de kostümle bindiler arabaya.
Bir de Onur'un kuyruğu var.
Onur'un kuyruğu da var. Kertenkele kostümü giydi.
Devran.
Devran da kedi çocuk.
Devran'ın kuyruğu.
İkisinin de kuyruğu var. Ve 1000 TL ödül ve sıkıldığı için babamız böyle bir geziye çıktık.
1000 TL ödül.
Pazara gel.
Bence ilk çıkan baba olacak. Sonra da Devran olabilir. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben o parayı almadan arabadan inmiyorum.
Tamam vereceğim. Söz.
Ne zaman vereceksin? Bir gün verecek misin ödülümüzü?
Tamam. Tamam şu an üstümde para yok. Yemin ederim vereceğim ya. 1000 lira ver, 1000 lira vereceğim.
Ne zaman? Hayır ne zaman vereceksin? Vermeden inmeyeceğim arabadan.
Ya vereceğim dedim ya şimdi
Hayır.
15 15 gün
ben nereden bulayım parayı?
Hemen vereceksin.
sonra
Ödülü sen koydun çünkü.
Tamam vereceğim. Vereceğim.
14 gün sonra verecek.
Hayır ben 14 gün bekle. O zaman 14 gün arabada mı kalacağım ben?
Evet.
Hayır.
Hayır.
Bak kazanana Onur neredesin?
Ben gerçekten
Kazanana 1000 TL vereceğim. Söz verdim ya.
Tamam an, hemen bir gün istiyorum ama.
Hemen nereden vereyim? Hemen nereden vereyim?
O zaman o zaman söylemeyecektin.
akşama kadar.
Ben bu arabadan inmiyorum o zaman.
Tamam vereceğim. Tamam. Allah Allah ne kadar para cıvmışsınız ya. Para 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 tamam.
Öyle ödül koyduysan vereceksin ödülünü değil mi Devrancığım?
Arkadaşlar iki tane dişim sallanıyor.
Evet Devran'ın da iki tane dişi sallanıyor.
İki tane çıktı, iki tane daha sallanıyor.
Evet üstten sallanıyordu değil mi Devran?
Evet.
Üst dişleri sallanıyor.
Bak.
Onur uyudun mu Onur ne yapıyorsun? Onur uykusu gelmiş.
Akşama kadar kalacağız. Akşama kadar ikimiz kalacağız Onur'la.
Yavaş. Onur Onur bence arabada uyuyabilir.
Hatta gece yarısına kadar bile kalırız.
Değil mi?
Ben uyuyacağım.
Gezmelere doyamadılar çünkü duran arabada canı sıkılıyor babamızın.
Değil mi?
Nasıl yani?
Duran arabada canın mı sıkılıyor? Böyle geziyoruz arabayla.
Tamam bakalım etrafı biraz izleyelim. Ne yapalım?
Evet izleyelim. Burada ne var? Bir çocuk oyun evi var. Devran, Onur isterseniz sizi çocuk oyun evine götürebiliriz.
Evet.
Hayır, bir lirayı kazanalım sonra yine gideriz.
Öyle mi? Devran akıllılık yapıyor.
Ben bana
Onur, Onur sen gitmek ister misin?
Hayır.
çocuklar bir şey söylemek istiyorum.
Hayır.
Şurada oyun alanı var. Oyun evi var. İsterseniz oynayabilirsiniz.
Ama yemin edeceksin.
Yemin ederim hadi gelin.
Oynayabilirsin.
Oynayacaksınız. İniyor musunuz?
İnmiyoruz.
Bak yarışı ka- kaybedebilirsiniz ama burada da oynayabilirsiniz.
Neden? İnsene.
Onları bence inelim.
Bir düşünün bakalım.
Tamam.
İniyor musunuz?
İniyoruz, iniyoruz.
İniyor musunuz?
İniyor musunuz?
Ama yemin et oynayacağız.
Tamam oynayacaksınız söz.
Ama siz de ine- inerseniz.
Siz bir düşünün bence bunu birazcık.
Ben size bin lira vermektense şurada yü- kaç para burası? 100 liradan 200 lira veririm.
Sen de inmiş oluyorsun. Bana vereceksin yine bin lirayı. Ben inmeyeceğim.
Tamam hadi ya.
Doğru sen kazanıyorsun o zaman.
Evet ben kazanıyorum.
Annem kazansın.
Tamam onlar gitsin. Para verelim biz onlara.
Evet. Evet.
Onlar oynasın biz arabada kalalım.
Hayır, baba sen de gel.
<laughs> Vermemek için.
Baba sen gel. İniyoruz ya baba ya. Kapı.
İniyor musunuz?
İniyoruz diyor bak.
Ço-
İniyoruz diyor.
Emin misin?
çocuk kilidi var. Çocuk kilidi var. Bir açmasınız gerek.
Tamam.
Bin lira bak. Bin lira gidecek Devran Onur. İyi düşünün.
Olsun, olsun, olsun.
Ben zaten kaybediyorum bu an.
Niye?
Zaten sen tüm video, zaten sen
Kapıyı nasıl açacağım?
Yani.
tüm videoları kaybediyorsun.
Evet sen zaten tüm videoları kaybediyorsun.
Doğru. Ben babayım.
İndi bile kaybetti.
Ben kaybettim. Zaten parayı ben vereceğim.
İniyor musunuz cidden?
Evet. Hem kostümümüz de var.
İniyorsanız gelin.
Ve oyunun kazananı ben oldum.
Güzel.
Bin lirayı ben kazandım.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Sen yabancı değilsin tamam mı?
Allah Allah.
Ya şurada 200 lira vereceğiz 1000 liradan kurtulduk.
Hayır kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Siz kabul etmiyor musun?
Hayır etmiyorum tabii ki.
Tamam 1000 lira sana borçluyum.
O bin lira benim olacak. Hiçbir kaçışın yok.
Tamam sen kazandın. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Devran'la Onur zaten kaybettiler. Söz verdiğimiz gibi. Onlar oyuna.